Güneşin yaratılış fıtratı. Güneşin oluşumu çok eski kadim zamanlarda gerçekleşmiştir. Şöyle ki, kainatın yaratılışından sonra güneş de beraberinde yaratılmıştır. Sizlere idrak edebileceğiniz kadarıyla anlatalım o vakit. İki atom çekirdeğinin birbirlerine potansiyel bir güçle çekilip ve bu potansiyel gücün ışık hızıyla titreşimiyle birbirine kuvvetlice çarpıp patlama sonucu oluşmuştur. Güneş bu sayede milyarlarca ateş patlamasıyla yüksek ısıya sahip olmuştur. Güneş evrende büyük bir önem taşır. Güneş ilk yaratıldığında Rabbimizin ol demesiyle kendi sistemini kendi kurmuştur. Kendi sisteminde özellikle Ay'la birbirlerini bir yörüngede birbirlerini takip ederler. Buna yörünge dizilimi denir. Ay gece dizilimini takip eder, güneş ise gündüz dizilimini takip eder. Yörüngelerinden asla sapmazlar. Onlar sapsalardı evren için büyük tehlikeler teşkil ederdi. İşte bu yörünge dizilimi bu denli önemlidir. Bu sistemde gezegenler ve yıldızlar birbirleri arasında dizilim mesafelerini korumuştur. Zira güneşin bu kurduğu sistemdeki gezegenlerin, yıldızların dizilim mesafeleri de bu denli önemlidir. Eğer ki güneş ışınlarını, ısılarını kontrol altına alamasaydı, evrendeki büyük bir yıldız ve gezegen patlamalarına neden olabilirdi. Güneşin bir ilmi vardır. Bu ilmin adı kainat-ı mutlak ilmidir. Yüce Rabbimiz ona şöyle buyurmuştur. Ey kulum! Kainat döndükçe, var oldukça sen benim kainattaki vekilim olacaksın. O halde bir döngü içinde dön ve ışığını yay. O halde döngünden ve sana verdiğim, gösterdiğim yörüngenden sapma. Zira yerin ve yönün sana bellidir diye buyurmuştur. Bunun üzerine güneş ise, ey benim gücü kudreti sonsuz olan Rabbim, ben de senin sonsuz gücüne ve kudretine şahitlik ederim. O halde bana bahşettiğin bu ilmi dur diyene kadar icra edeceğim. Zira sen sonsuz hüküm vericisin ve sonsuz ilim sahibisin dedi. Bunun üzerine güneş o günden bugüne Rabbimizin izniyle ilmini icra etmektedir. Güneşin milyarlarca sıvı salgıladığını ve bu sıvının her birisinin ısısını potansiyel bir enerjiyle kontrol altına aldığını da söyleyebiliriz. Salgıladığı her sıvı aynı zamanda patlayan o ateş alevlerini oluşturmuştur. Yüksek seviyede monoksit, karbon, fadrosit, kalbosit ve daha birçok gazları da üretmiş olur. Bu gazların salgıladığı sıvı maddelerle sıvı maddelerle bileşiminde rahatlıkla alevleri kontrol altına da almış olur. Aynı zamanda idrak edilemeyecek seviyede bir enerji de üretmiş olur. Öyle bir enerjidir ki evrendeki bütün yıldızları, gezegenleri kontrol altına almış olur. Güneşteki çok yoğun gazların ve sıvıların salgılanması evrendeki hiçbir yıldızı, gezegeni etkilemez. Zira bunun sebebi güneşi çepeçevre kuşatan saydam bir mercek bulunmaktadır. Bu mercek eğer ki olmasaydı bulunduğunuz gezegen dünyayı ve diğer gezegenleri patlatıp yakmış olurdu. Merceğin güneş için büyük bir rolü vardır. Bu merceğin en büyük özelliği ise güneşin patlayan alevlerini aynı zamanda keskin ışığını süzmek ve o keskin alevlerin ısısını kontrollü yansıtmaktır. Bu sayede bu mercek olası olumsuzlukları kontrol etmiş olur. Aynı zamanda bu mercek dünyaya eşit ve ısı ve ışık yaymış olur. Dünyadaki güneş ve ekvatoral bölgeler, dünyadaki güney ve ekvatoral bölgeler güneş ışığını enlemler ve boylamlar sayesinde güneşin bu ışığını daha da çok üzerine çekerler. Aslında dünyanın ilk yaratılışında bu güneş ışınları bu ekvatoral bölgelere de eşit bir şekilde yayılırdı. Lakin dünya oluşum sürecini tamamladığında paralel eğilimleri de oluşmuştur. İşte bu sebeptendir ki güneş ışınları bu bölgelere daha fazla etki etmesi. Aynı zamanda bizlerin yaşam maddesi de, sizlerin yaşam maddesi de dediğimiz borikot maddesi dünyanıza yansır. Borikot maddesi dünyanız için bu denli önemlidir. Mevsimleri, sıcaklıkları oluşturur. Bu madde güneşin yararlı ışınlarındandır. Yiyeceklerinizi topraktan yetiştirmekten tutun, dünyanızı aydınlatmaya varana kadar bu madde sayesindedir. Sabah doğma vakitlerini ve akşam batma vakitlerini de dengede tutar. Güneş aynı zamanda insan vücudundaki kalp ile de bir bağlantısı vardır. Bu bağlantı güneşten aldığınız ışınların kalp damarlarını dinç tutmaktır. Aynı zamanda kalp çakralarını da dengede tutar. Sizlere bir gerçekten daha bahsetmek istiyoruz. Güneş kendi oluşturduğu sisteminde ne dünya etrafında döner ne de güneş etrafında döner. Yani dememiz o ki ayla birbirlerini bir yörüngede takip ederler. Bu birbirleri etrafında dönmek değildir. Yörünge üzerinde takip etmektir. Öyleyse nasıl doğuyor ve nasıl batıyor diyeceksiniz. Şöyle anlatmak isteriz sizlere. Zaman kavramı sizin dünyanıza verilmiştir. Yani dünyanızdaki zaman derecelerini oluşturan enlem, boylam, meridyen ve paralellerdir. Bu sayede güneş ışınlarını bu zaman kavramında sabah iletir ve akşam kesilir. İşte buna doğma ve batma denir.
Sizlere güneşi bütünüyle idrak edebileceğiniz şekilde anlattık. Sizler de tıpkı güneş gibi Rabbimizin sonsuz hüküm vericiliğine şahitlik edenlerden olun, yörüngenizden şaşmayın dediler. Bu güneş, hani güneşin yaratılış fıtratını hani idrak edebileceğimiz şekilde anlattılar. Nasıl ki Rabbimiz bir yörüngeye koymuş. Hani sistemde bir sistem. Bir sistem var, bir sistemde bir yörünge var. Bakın o yörüngeden saptığımız vakit işte işler çok tehlikeli boyutlara varıyor. Nasıl ki hani güneş eğer yörüngeden sapsaydı evren patlardı. Hiçbir şey kalmazdı bakın. O kadar potansiyel güçlü bir enerjiden bahsediliyor. O kadar oluşumları, hani dizilimleri, her şeyi etkileyebilecek, evrendeki bütün galaksileri etkileyebilecek kadar bir potansiyel bir var olan enerjiden bahsediliyor. Bu da nasıl sağlanıyor? Güneş yörüngesinden çıkmadığı için. Yörünge, yer, yön, yörünge. Yani aslında bir dönence de diyebiliriz. Bugün dönence deyince bu güneşi yazdıktan sonra bir anda Barış Manço'nun Dönence şarkısı geldi aklıma ve dinledim. Tekrar tekrar dinledim. Yani yıllarca bizim kulağımızın dibindeki şarkı hani aklederek dinlediğimde çok güzel şeyler, hani çok güzel boyutlara ulaştım. Şöyle dönence sürekli dönüyor. Hani şarkıda ne deniyor? Gün çoktan doğdu buralarda ve ben simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnızım. Yani biliyorum, görüyorum. Bir taraflardan hani güneş doğuyor ama ben biliyorum, görüyorum. Bir gün gelecek dönence diyor mesela. Şunu düşündüm. Bir anda umutsuzluk var. Bir anda da umutsuz olma. Çünkü bir dönence var. Dönüyor. Her şey bir döngü içinde. Bir güneş var. Doğuyor. Hani bunu aklından çıkarma. Hem umutsuzluğu hem umudu, ümidi var. Hani vaat ediyor. Yani umutsuzluğa kapıldığında, her an ümitsizliğe kapıldığında dönenceyi bil. Seni, yani yalnız değilsin. Seni koruyan, kollayan, gözeten bir döngü. Hani bir kainatın tek yaratıcısı var. Hani bunu bil. Bunu unutma. Bir güneş var. O güneşin ışığına tutun. Rabbime tutun. Nedir o güneşin ışığı? Rabbimizdir hani. Onun nurudur. Onun nuruna tutun. Ona güven. Hani ona dayan. Yani bir dönence var. Bir gün gelecek dönence biliyorum. Diyor mesela şarkıda. Bugün o şarkıyı biraz tevekkül üzerinde bulundum. Hani güzel boyutlara ulaştım. Hani hem umudu hem de hani o yalnızlık var ama yalnızlığın sonunda da bir umut, bir ümit var. Yalnız değilsin diyor. Ben buradayım diyor. Ben senin içindeyim diyor. Yani o dönenceden sapma, o yörüngeden sapma. Saparsan işte o simsiyah gecenin koynunda yapayalnız kalırsın diyor. Hani bunu anlatmaya çalıştı diye düşünüyorum o şarkı. Her birimiz böyle birbirimize yardım edeceğiz. Birbirimize destek olacağız ama kalplerimizi evveliyatında biz pusula yapacağız. Yani yörünge, bizim yani kalbin yörüngesinden şaşmayacağız. Şaşarsak o pusuladan, yörüngeden yönümüzü kaybederiz. Bir dönence var arkadaşlar. Bu dönenceyi çok iyi akledelim. Bugün sürekli dönenceden bahsetmek geliyor kalbime. Bunun da bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Dönenceyi çok güzel akledelim. Dönencenin ne olduğunu, yörüngenin ne olduğunu. Yani bir döngüden oluşuyor her şey. Ondan dolayı hiçbir şey sebepsiz değil ve hiçbir şey rastgele yaratılmadı. Bunu da söylemek istiyorum. Yeni gelen arkadaşlarımıza da. Hevalar, nefsler çok önemli kapılmadan. Yani Sıyrılacağız arkadaşlar, sıyrılacağız. Başka bir yol yok. Bu yolda dirayetle devam etmek istiyorsak eğer hevalarımızdan, nefslerimizden sıyrılacağız. Bu madde boyutunun yalan olduğunu, gerçek olmadığını, her şeyin görselden ibaret olduğunu, görünene değil de görünmeyenin, görünenin ötesinde bir görünmeyen olduğunun keşfine vardığınız an işte tamam ha ben yani burası yalan. Buranın yalan olduğunu tam o noktada anlıyorsunuz. Yani gerçeğin mana alemi olduğunu oraları hani gördüğünüzde tam olarak hani idrak kanalları açıldığında gördüğünüzde tam olarak gerçeğin mana alemi olduğunu anlıyorsunuz. Ruh anlıyor. Yani demek istediğim o ki dirayetimizi, sabrımızı kaybetmeden yolumuza devam edeceğiz. Birbirimize kenetlenerek, bütünleşerek.